Özür dilerim Zoya.
Ne kadar kötü kaderim var benim. Ne kadar uğraşsam da ikisini ayıramıyorum. Kendimi yaktım. Ama hala, hala birlikteler. Benim adım Tenvir. Asla pes etmeyeceğim.
Asla etmem. Düğün için istediğin kadar hazırlık yap Zoya. Ama fazla heveslenme. Çünkü ben bu nikahın kıyılmasına hiçbir zaman izin vermeyeceğim. <laughs> Düğün günü gelebilir. <laughs> Evlilik çadırın da süslenebilir. Ama ben bu evliliğe izin vermeyeceğim. Çadır senin için süslenecek Zoya ama Asaf... Ama Asaf... Asaf benim olacak. Sadece benim. Sadece benim.
Allah'ım ya, neyin var senin Tenvir? Aa, sen ne yapıyorsun? Neden yaptın bunu? Ah, oh, ah Allah'ım.
Ah, Allah'ım. Zoya? Zoya, affet beni. Başkası sanmıştım. Al, al, su, su.
Ah, ah, ah.
Hemen, hemen yıka gözlerini.
Ver ver. Ah, ver. Oh. Allah'ım ya, çok kötü yanıyor. Tenvir, seslendim sana. Sesimi tanımadın mı? Benim olduğumu anlamadın mı yani?
Zoya, ne diyeyim ki? Şu yangın olayından sonra paranoyak oldum ben. Ufacık sesle sıçrıyorum. Kusura bakma. Seni tanıyamadım. Lütfen affet beni Zoya. Sen olduğunu bilmiyordum. Affet beni Zoya, lütfen.
Tenvir, açık açık söyle lütfen. Peşinde kim var senin?
Zoya, bunu maalesef sana söyleyemem. Sen hadi gel içeri.
Tamam. Ama Tenvir, iki kere seslendim sana, hem de bağırarak. Burada ne yapıyorsun diye sordum sana. Başka bir şey de diyordum. Yani nasıl başkası sanarsın ha? Sesimi nasıl tanımazsın sen?
Söyledim ya Zoya. Yangını düşünüyordum, dalmışım. O yüzden de senin sesini tanıyamadım.
Tamam. Gel hadi. Gerçekten. İnan bana, herkes dansa bayıldı. Herkes bu dansı kimden öğrendiğimizi sordu. Tabii ki. Bayhan'a onu ne kadar özlediğini söylerim, merak etme. Tamam mı? Aa, iyi günler, hoşça kal. Aa, kim getirdi ki bunu?
İnşallah bu sefer Sari'den elbise dikmezsin. Akşam sekizde. Arka bahçede.
Allah'ım ya, Bayhan'ın nesi var? Evlilik iptal olunca sevinçten delirdi herhalde. İnsan bir şeyi bitirmek için bu kadar özenle plan yapar mı hiç? Bayhan ve onun tuhaf fikirleri işte. E iyi de nerede bu adam?
Bayan Faruki, çok uzun zamandır sana bir şey söylemek istiyorum. Ama şimdiye dek fırsatını bulamadım. Ne zaman söylemeye çalışsam biri geldi. Ve ben de bunu planladım. Bu sefer kimse bizi rahatsız etmesin diye.
Bayhan soğukkanlılıkta yılanı bile geçmiş. Ayrılmak için ne kadar da romantik bir şey planlamış.
Bayan Faruki, biliyor musun? Sen ve ben birbirimizden çok farklıyız.
Allah'ım ya, bunu duyabileceğime inanmıyorum.
Bugün değil Bayan Faruki. Bugün söylemem gerekenleri söylemeden hiçbir yere gidemezsin. Bugün beni sessizce dinleyeceksin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.